Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine saksılarımız, tohumlarımız görüldüğü gibi. Burada maydonoz, roka, kekik, marul, reyhan tohumu var ama reyhanı ekmeyeceğim. Çünkü genelde yazın yaz bitkisi, kışa girdiğinde yapraklarını döküp bozuluyor. Onun için kışın siz de bir şeyler ekmek istiyorsanız, biliyorsunuz çoğu bitki yapraklarını döktüğü için kışın tohum bitki ekmemeye çalışıyoruz. Ekimleri genelde Mart sonu yapıyoruz. Yani Nisan'da böyle havalar ısındığında o çimlenme güzelce devam etsin. Ama kış sebzeleri var biliyorsunuz, evde bunları balkonunuzda veya işte bahçenizde yapıp kolayca çimlendirip yiyebilirsiniz. Roka bunlardan en güzeli, en hızlı şekilde çıkanlardan bir tanesi. Onun için roka ekeceğiz. Maydonoz biraz geç çıkıyor ama maydanozu da ekeceğiz. Ne birkaç çeşitte marulumuz var. Marul da ekeceğiz. Marulu biraz daha seyrek ekerseniz iyi olur. Çünkü çok sıkı atarsanız, mesela roka gibi atarsanız çok fazla büyümeyeceklerdir. Yan yana cılız bir marul saksınız olacaktır. Onun için yapmanız gereken marul için tek tek tohumları koymanız ideal olacak. Şimdi toprak olarak bahçe toprağı, torf toprağı karışımı yapabilirsiniz bahçeniz varsa veya normal evde ekiyorsanız direkt torf toprağı zaten bütün her yerde var, bu Japon pazarlarında, küçük marketlerde satılıyor. Torf toprağını rahatça kullanabilirsiniz. Hem çimlenme için güzel, yumuşak bir toprak, hem de suyu çok fazla tutmuyor. Yani aşağıda çürümelere falan yol açmaz. Onun için şimdi hemen siz de beraber yaklaşın, toprağımızı dolduralım ve üstüne tohumlarımızı ekmeye başlayalım. Evet, şimdi böyle saksılarımız var. Saksılarınıza dikkat edin. Şu alt kısımları kapalıysa şunları açmaya özen gösterin. Bakın buralarda var fazladan. Buraları delip daha da açabilirsiniz. Yani altı tamamen kapalı olmasın ki suladığınızda su dışarı çıksın. Aşağıda su çok kalırsa solucan yapar. Bu da ileride çürümelere neden olur. Şimdi şöyle torf toprağımız var. Bakın içinde perlitleri de var. Bu çok faydalı bir toprak. Bunu evde saksılarınızda, çiçeklerinizde, her şeyde kullanabilirsiniz. Torf toprağı. Şimdi şöyle toprağımızı yavaşça alalım. Şöyle hafifçe üstüne bastırıyorum. Bu birazcık lifli bir toprak olduğu için böyle çok kabarık kalabilir. Şöyle çok hafif, fazla değil. Çok hafif bastırıyorum. Rokalarımızı açalım hemen. Şöyle tohumu da size göstereyim ki. Bu arada hepsini toplamayıp bırakırsanız kısa sürede size tohum da verebiliyor. Yani bir kere tohum alsanız gerisi hep gelecek. Bakın şöyle tohumlar. Normalde benim bahçemde var. Bahçemde ben kendi bir kere tohumdan ektik. Sonra kendisi zaten tohum verdikçe kendi tohumumuzu kullanıyoruz. Şimdi böyle yavaşça serpiyorum.
Şöyle homojen olarak dağılmasına dikkat edin. Evet, bunu yaptıktan sonra üstüne de küçük bir kat bastırmadan toprak atacağız ama çok az, yani böyle bir parmağı bile geçmeyecek şekilde ki tohumlar kolayca yukarı çıkabilsin. Evet, şimdi bakın üstüne şöyle hafifçe serpiyorum. Sadece tohumlar kapanacak. Yani böyle üstüne bastırma gibi bir şey yapmayacağız. Evet, bu şekilde bakın bütün tohumlar kapandı. Evet, sulamayı da böyle spreyle yapıyoruz. Normal sulama yaparsanız tohumlar dışarı çıkabilir veya işte böyle döktüğünüzde dağılabilir. Onun için böyle bayağı ıslanacak şekilde spreyle ıslatıyoruz tohumlarımızı. Evet, ekimimizi, sulamamızı yaptık. Şurasına da tarihini atalım. Bakalım kaç günde çıkacak. Evet, şimdi hep beraber çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, şu anda maydonoz, marul ve kekik tohumumuz var şurada. Onları ekeceğim ama burada normalde bahçe toprağımız var. Üstüne biraz torf atıp karıştıracağım. Bu böyle tahtalarımızla da 3'e böleceğim. Yani 3 ayrı bölme olacak. Şöyle şimdi hemen koyalım toprağımızı. Biraz da üstüne atmak için bırakıyorum. Şöyle karışımını sağlıyorum. Şimdi şöyle tahtalarla 3'e böleceğim. Hatta şunları küçük yapalım. Kekik için küçük bir alan bırakalım. Marul için çünkü büyük bir alan gerekecek. İki farklı marulumuz var. Şöyle hazır aldığımız. Onlardan karışık ekeceğim. Bunu daha şöyle tohumları da gösterelim size. Daha az az ekmemiz gerekiyor. Çünkü fazla sık olursa dediğim gibi çimlenme sorunu yaşayacaktır. Biraz da bundan atalım. Şu en başa maydonoz atıyorum. Maydanoz tohumunu da göstereyim şöyle. Kekik yerine de dereotu atacağım. Çünkü şu anda fikir değiştirdim. Kekik kışın yapraklarını döküyor diye hatırlıyorum. Onun için çimlenmesi belki zor olabilir. Onun için dereotu atalım ve yaz kış dereotunu toplayabiliyoruz. Sorun olmaz. Evet, şu toprağımızdan şimdi hafifçe üstlerine şöyle kapayacak şekilde serpiyorum. Evet, şimdi üstüne toprağımızı serptikten sonra yine öyle üstüne toprağa bakın dağıtmayacak şekilde oluyor. Fıslatma şeklinde ıslanmasını sağlıyoruz. Yani tohumların ıslandığına emin olun. Hani çok az da yapıp bırakmayın. İyice ıslansın toprak ama böyle yapmamızın sebebi bakın toprağı dağıtmıyoruz ve güzelce ıslanıyor. Tohumlar ortaya çıkmadan yani bu şekilde ıslatabilirsiniz.
Şöyle karıştırmamak adına isimlerini de yazdık, yapıştırıyoruz. Evet, şimdi beklemeye geçiyoruz. Bakalım çimlenme kaç gün sonra olacak? Hangisi ilk önce çimlenecek hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere.
Rokalarımız bir ayda bu hale geldiler. Aynı şekilde marullarımız. Dereotu ve maydanozumuzu da hala bekliyoruz.
Ne ekeceğim?
Kedi. Dur! Ekeceğim. Önce kediyi yakalamamız gerekiyor arkadaşlar.
<laughs> Üstünü kapat bir de.
Dur. Biraz sevgi göstereceğiz. Buraya açması için.
Biraz da roka tohumu at üstüne.
Tamam, tamam. Senin gibi yapıyormuşum şey.